Buraya geldiğiniz müddetçe biz inanıyoruz ki elhamdülillah kalbinizde Seyda'ya olan hürmet, Kuddise sirruhu, Seyda'ya olan bağlılık, büyüklere olan heybet kalbinizde devam ediyor demektir. Elhamdülillah burada dünyalık bir şey yok. Hepiniz biliyorsunuz. Burada bir menfaat yok. Burada kimsenin kimsenin bir alacağı vereceği de yok. Hepimiz, hepimiz birbirimize borçluyuz. Ne borçluyuz? Hepimiz birbirimize dua borçlusuyuz. Bu bir vadidir. Bu tasavvuf başka bir yoldur. Bu tasavvuf başka bir dünyadır. Bu tasavvuf bir başka aleme gözünüzü açmak gibi bir şeydir. Ama burada sanki böyle yerde camlar var, cam parçaları varmış gibi, cam kırıkları varmış gibi yürümeniz gerekir bu yolda. Yalın ayaksınız ve cam kırıkları var yolda. Nasıl yürürseniz tasavvuf yolunda o kadar dikkatli yürümeniz gerekir.